Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim Hocam Yayınları yedinci sınıf Türkçe Video Ders Notları kitabımızın videolarına devam ediyoruz. Metin türleri başlığındayız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, metin türleri başlığı altında işleyeceğimiz konular şunlar. Hikaye, roman, masal, fable, günlük, hatıra, gezi yazısı, so- sohbet, söyleşi, mektup, biyografi, otobiyografi, tiyatro ve haber metni olacak arkadaşlar. Devamında hikaye ile ilk, ilk olarak başlıyoruz. Başlığımız hikaye, öykü. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların kişi, yer, zaman gibi unsurlara bağlı kalınarak anlatıldığı kısa soluklu anlatılara hikaye denir. Betimlemeye önem verilir. Betimlemede yüzeysel kalınır romana kıyasla bakıldığında. Betimlemede sadece olayla ilgili olan mekanın e, yüzeysel anlamda bir takım görüntüleri bize sunulur. Derinliklerine çok fazla inilmez. Olayda da benzer bir durum söz konusudur öyküde. Öyküde, olayda ayrıntılara inilmez. Sadece genellikle tek bir ana olay aktarılır. Çevre dardır. Sadece olayların geçtiği sınırlı bir çevre bize sunulur. Genellikle bir ana olayın verildiğini belirttim. Zaman dilimi sınırlıdır. Bazen beş dakikalık, on dakikalık bir an aktarılır bize. Bazen de bir günlük. En fazla olabileceği budur diyebiliriz. Bir hikayede olay anlatılı, anlatılabileceği gibi günlük hayatın bir kesitinden bir durum bize sunulabilir, aktarılabilir. Arkadaşlar, kitabımızda özellikle size kısa soluklu da olsa bu metin türleriyle ilgili bazı örnek metinler aktardım. Umarım beğenirsiniz. Bu metinin özelliklerini, metin türlerinin özelliklerini okuduktan sonra örnek metni de okursanız bir şeylerin pekişeceğini göreceksiniz. Bu konuda üşenmezseniz eğer okursanız sevinirim arkadaşlar. Güzel metinler de seçmeye çalıştım özellikle sizin için. Şimdi başlığımız roman. Yaşanmış ya da yaşanması ihtimali olan olayların kişi, yer, zaman çerçevesinde sunulduğu uzun soluklu anlatılara roman denir. Birden fazla olay anlatılır. Karmaşıktır bu anlamda olaylar. Hani bizim çetrefilli dediğimiz birbirine iç içe geçmiş olaylar aktarılır, sunulur romanda. Bunun dışında arkadaşlar romanın özelliklerine baktığımızda kişi kadrosunun geniş olduğunu söyleyebiliriz. Zaman hikayeye kıyasla baktığımızda geniş bir zaman dilimidir. Mekanlarda özellikle ayrıntılara inilir diyebiliriz. Bir diğer türümüz arkadaşlar masal.
Genellikle halkın yarattığı, sözlü şekilde gelecek kuşaklara taşınan hayali anlatılara masal denir. Masallar genellikle tekerlemelerle başlar. Hani bir varmış bir yokmuş, develer tellal iken, pireler berber iken şeklinde kalıplaşmış bir takım sözlerle başlanır masallara. Yer ve zaman masallarda belirsizdir. Kahramanlar olağanüstü özellikler, doğaüstü özellikler gösterirler. Olaylarda da yine doğaüstü, olağanüstü özellikler barınmaktadır. Yer genellikle gökyüzündeki ülke, yerin yedi kat altındaki ülke ya da Kaf Dağı'nın ardındaki ülke olarak karşımıza çıkabilir. Hayali derken kastettiğimiz budur. Yani yer, mekan olarak yeryüzü seçilmez. Bizim bildiğimiz gerçek yeryüzü seçilmez. Bunu da ek olarak belirteyim. Evet, eğiticilik ön planda tutulur masallarda. Her masalın sonunda bir öğüt, bir ders verilir ve bu açıkça söylenir. Evrensel konular işlenir. İşte dostluk, kardeşlik, iyilik gibi. Ve bu evrensel değerler üzerinden özellikle çocuklara bir takım dersler çıkarılmaya çalışılır. Onları eğitmeye çalışır masallar diyebiliriz. Masallarda iyi ve kötünün çatışması işlenir. İyiler masallarda daima kazanır ve kötüler daima cezalandırılır. Fable bir diğer başlığımız. Fable'da kahramanlar insan dışındaki varlıklardır. Bu anlamda masallardan ayrıldığını söyleyebiliriz. Kahramanların büyük bir çoğunluğu insan dışındaki varlıklardır. Ve kısa soluklu anlatılardır bunlarda. Bu yüzden insan dışındaki varlıklar olması nedeniyle kahramanları intak yani konuşturma ve teşhis yani kişileştirme sanatlarından çokça yararlanılır. Kahramanlarının tamamının insan dışındaki varlıklar olduğunu belirttik. Bunun dışında şiir biçiminde yazılışları ile de yine masallardan ayrılmaktadır. Fable'lar dizeler halinde karşımıza genellikle sunulur. Tabi düz yazı halinde fable'lar da söz konusudur. Sonunda bir veya iki dize, bir veya iki cümle aracılığıyla Fable'da verilmek istenen mesaj da açıkça aktarılır. Bunun sebebi, birinci sebebi vurgu yapmaktır. Yani verilmek istenen derse vurgu yapmaktır. İkinci sebebi de bunun dışında çocukların belki bir ihtimal oradan çıkarılması gereken mesajı çıkaramayacağı düşünülüp o mesaj açıkça söylenmek istenebilmektedir. Günlük diğer türümüz, günce diğer adıyla. Bir kişinin yaşadıklarını günü gününe tarih belirterek anlattığı yazılara günlük denir. Sağ üst köşede genellikle o hangi güne dair notlar alınıyorsa, duygular ve düşünceler aktarılıyorsa sağ üst köşede o tarih belirtilir. Hatta bazen biraz daha ileriye giderip, giderek saat bile belirtilebilir. Hatta bulunulan yer, eğer farklı bir mekansa eğer, örneğin Ankara ya da İzmir, İstanbul gibi veya ilçeye kadar belirtilebilir.
Yazar duygu ve düşüncelerini sıcağı sıcağına samimiyet içerisinde aktarmaya çalışır. Öznel bir tarafı vardır tabii ki bu yüzden günlüklerin. Kişisel, kişisel duyguları barındırdığı, düşünceleri barındırdığı için. Günlükler kişinin birebir olarak yaşadığı, şahit olduğu olayları anlattığı yazılardır. Sıcağı sıcağına olması, yazıldıkları için, bu anlamda bu şekilde yazıldıkları için düşünceler tüm ayrıntılarıyla aktarılır. Mesela hatıra türüyle bu anlamda karşılaştırdığımızda böyle bir fark vardır. Hatıra türü biliyorsunuz, olaylar yaşandıktan uzun, uzun süre geçtikten sonra üzerinden yazıya aktarılır. Bu yüzden unutulan, atlanılan bazı bölümler olabilir. E, duygu açısından, düşünce açısından en azından. Burada gücünü samimiyetinden aldığını söyleyebiliriz günlük türünün. Yazar çünkü bunu bir defter tutuyor, kendini döküyor oraya, içsel dünyasını döküyor e, ve dolayısıyla samimi bir tavır sergiliyor orada. Hepimizin de günlük tutmasının yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü Türkçeyi daha güzel kullanma, inceliklerini fark edebilme, duygu ve düşüncelerimizi ifade etmeyi becerebilme yetisi kazanmak adına bir nevi provadır, bir nevi çalışma olarak da bunu düşünebiliriz. Hatıra anı türü, diğer adıyla. Bir kişinin, genellikle de tabii ki ünlü bir kişinin başından geçenleri ya da şahit olduğu olayları gözlemlerine dayanarak anlattığı yazı türüne anı denir. Olayın üzerinden zaman geçtikten sonra kaleme alınır. Bu nedenle bazı ayrıntılara, ayrıntılar unutulabilir. Az önce günlük türünde bahsettiğim gibi. Yazıldıkları dönemin özelliklerini yansıttıkları için tarihe ışık tutma ve bir nevi belge oluşturma özelliği de barındırmaktadır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ünlü bir devlet adamı ya da bir siyasetçinin hayatını ya da önemli bir sanatçının yine hayatını okuduğunuzu, hatıralarını okuduğunuzu ve orada belki de bambaşka, çok daha yine önemli insanların yaşadıkları, özelde belki söylediği bazı şeyleri öğrenebileceğiz. Bu da tabii ki yine tarih açısından, örneğin bir anlaşmanın öncesi, anlaşma imzalamadan önceki bir takım konuşmaların aktarımı tarih açısından da çok önemlidir diye düşünüyorum. Duygu yönü günlükle karşılaştırıldığında biraz daha zayıftır. Çünkü üzerinden zaman geçmiştir. Bunu özellikle vurgulamıştık. Yine buraya güzel bir metin aktardığımı düşünüyorum arkadaşlar. Hatıra türüyle ilgili olarak okumanızı tavsiye ederim. Gezi yazısı diğer adıyla seyahatname. Klasik tanımımız gezip görülen yerlerin özelliklerinin anlatıldığı yazılara gezi yazısı denir. Tabi bu gezi yazısının kesinlikle ansiklopedilerden ya da ders kitaplarından, coğrafya kitaplarından farklı bir anlatımı benimsemesi gerekir. Farklı yönlerden yaklaşması gerekir. Yoksa örneğin Ağrı ile ilgili bir gezi yazısının e, içerisinde Ağrı Dağı'nın e, yüz ölçümü, işte yüksekliği vesairesi belirtildiğinde Bu çok değerli değildir. Hangi açıdan değerli değildir? Çünkü biz bunu zaten ansiklopedilerde ya da coğrafya kitaplarında bulabiliyoruz, görebiliyoruz bu nesnel bilgiyi. Bizim için önemli olan oradaki bakış açısı, yazarın bakış açısı, nasıl yaklaştığı, Ağrı Dağı'nın nasıl bir büyülü hava oluşturduğu veya o bölgede gezilip görülebilecek başka yerler, e, ne bileyim yeme kültürü, içme kültürü, insanların e, hayata bakışı, konuşma tarzı vesaire vesaire etkileyici olabilir. Biz bunları bekleriz bir gezi yazısından. Gezi, gezilen yerlere ait dikkat çekici özellikler verilir kısmı da sanırım bunu açıklıyor. Coğrafya kitabından farklı bir anlatıma, bakış açısına sahip olması gerekir. Bu kısmı da az önce belirttim özellikle. Gözlem gücüne dayandığını söyleyebiliriz. Dönemin birçok özelliğini yansıtıyor oluşu nedeniyle tarihi belge niteliği taşımaktadır. Nesnel anlatımın içerisine öznellikler yani kişisel görüşler zaman zaman dahil edilebilir. Az önce bahsettiğim mesele, yani bir yemek yenilebilecek bir mekanı tavsiye ederken kişinin aslında kendi kişisel beğenileri devreye girmektedir. Öğreticilik tabii ki söz konusudur. Hatta bu metinleri okuduktan sonra bizler belki o okuduğumuz işte hangi yerle ilgili bir gezi yazısı okuyorsak o yere gitme isteği duyabiliriz veya gideceksek belki de vazgeçebiliriz. Okuyucu gidip görmediği yerler hakkında kısacası bilgi edinmiş olur. Evet, sohbet, söyleşi bir diğer başlığımız. Bir bilim veya sanat konusunu konuşmayı andıran biçimde inceleyerek anlatan yazı türüne sohbet denir. Evet, burada çoğunlukla günlük konuların işlendiğini söyleyebiliriz. Toplumsal bir takım sosyal olaylara da yer verilebileceğini ama bunlar genellikle herkesi ilgilendiren, çoğunluğu ilgilendiren konular olmalıdır. Sohbet yazılarında senli benli bir anlatım vardır. Çünkü sohbet zaten karşılıklı, normal anlam açısından bile baktığımızda karşılıklı gerçekleştirilen bir durumdur. Orada senli benli bir anlatımın olması, zaman zaman yazarın okura sorular sorması ve bunu kendisinin yine cevaplaması tabii ki olağan, beklenen bir durumdur. Hatta eğer bir metinde çok fazla soru işareti varsa o metnin sohbet türünde olduğuyla ilgili şüpheleriniz artabilir. Yazar karşısında biri varmış gibi bir üslupla yazısını kaleme alır. Sorular sorar, cevaplar verir, düşüncelerini günlük konuşma diliyle ve içtenlikle yanıtlar, konuşur, ifade eder. Bunu tabii ki yazıyla aktarır. Amaç okuyucuyu konu üzerinde düşündürmeye itmektir. Onu düşündürtmektir. Düşüncelerini kanıtlama gereği duymaz. Bu anlamda öznellik hakimdir de demek mümkündür. Buraya da Nurullah Ataç'ın Karalama Defteri isimli eserinden bir bölüm aktardım sohbet türünde.
Şimdi de mektup türüne bakalım. Mektup başka bir yerde bulunan bir kişiye, bir topluluğa ya da bir kuruma bir maksadı bildirmek için yazılan yazılardır. Mektuplar bir hitap ifadesiyle başlar. İçerik öznel de olabilir, resmi de olabilir veya bir haber de iletebilir, bir haber değeri de bu anlamda taşıyabilir. Mektubun yazıldığı yer ve tarih sağ üst köşeye yazılır arkadaşlar. Sol alt köşede de mektubu yazan kişiye ait olan bir takım bilgiler, adres, telefon, ad, soyad gibi e, iletişim bilgileri yer alabilir. Sağ alt köşede ise ad, soyad ve imza bulunur genellikle. Mektubun kime ait, e, kime yazıldığı, içeriğindeki üslubu da belirlemektedir. Örneğin bir mektubu en yakın kişiye yazıyorsak, e, en yakınımızdaki kişiye yazıyorsak ona göre bir üslup belirleriz. Resmi bir kuruma iletiyorsak eğer, onunla muhatap oluyorsak resmi bir kurumla veya bir kişiyle ona göre bir üslup belirleriz. Mektuplar bak gördüğünüz gibi dörde ayrılır arkadaşlar. Özel mektuplarla başlayalım ilk olarak. Kişilerin yakın çevrelerine yolladıkları, sadece gönderen ile alıcıyı ilgilendiren bir takım özel meselelerin yer aldığı mektuplardır bunlar. Edebi mektuplar ise sanatçıların birbirlerine yolladıkları, sanat değeri taşıyan, sanat konusunu içerik açısından içeren e, mektuplardır. İş mektupları tabii ki ticari amaçlarla, ticari kaygılarla gerçekleştirilen e, mektuplardır. Ekonomik meseleleri ele alan mektuplardır bunlar. Resmi mektuplar ise kişilerin kurumlara ya da kurumların kendi aralarında birbirlerine yazdıkları mektuplardır demek mümkün. Evet, bir diğer türümüz, metin türümüz biyografi, yaşam öyküsü diğer adıyla. Topluma mal olmuş kişilerin eserlerini, başarılarını okuyucuya duyurmak amacıyla yazılan inceleme yazılarına biyografi denir. Biyografide genellikle kronolojik, yani zamansal sıraya uyulur arkadaşlar. Kişinin önemi, değeri, benzerlerinden farkı ortaya konulmalıdır. Özellikle onun başarıları e, gençlere de çocuklara da örnek olması adına aktarılmaya çalışılır. Hedefte, temel hedefte bu yatmaktadır. Öyküleme tekniğine tabii ki başvurulur. Biyografide ele alınan kişinin tüm yönlerine değinilir. Biyografi yazarı eserini nesnel bir şekilde ortaya koymak için bir takım belgelere, resimlere, fotoğraflara yer verebilir. O kişiyle alakalı olarak onu tanıyan kişilerle ilgili, onu tanıyan kişilerle konuşabilir. Onların sözlerine eserinde yer verebilir. Belgelerden, tanıklardan yararlanması gerektiğini belirttik. Bu da nesnellik derecesini arttırmaktadır. Üçüncü kişili bir anlatım söz konusudur biyografilerde.
Şimdi de otobiyografiye bakalım. Diğer adıyla öz yaşam öyküsü. Sanat, spor, siyaset gibi alanlarda kendini kanıtlamış, ün yapmış olan kişilerin kendi yaşamını anlattıkları, ele aldıkları bir tür olarak değerlendirebiliriz otobiyografiyi. Birinci kişili anlatım vardır çünkü kişi kendi kendisini anlatmaktadır. Ben diye tabii ki bahsetmek durumundadır. Yine biyografide olduğu gibi zamansal bir akışa yer verildiğini söyleyebiliriz. Öyküleyici bir anlatımın benimsendiğini de belirtmekte yarar var. Kişi tabii ki kendi yaşamını aktardığı için burada tarafsız olmak gibi bir durumun söz konusu olamaz. Kendinden taraf bir tutum sergileyeceğini söyleyebiliriz. Burada da Nazım Hikmet'in e, otobiyografisi yer almakta. Şiir biçiminde olduğunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Okumanızı tavsiye ederim. Tiyatro bir diğer türümüz, sahneleme düşüncesiyle kurgulanan, diyaloglarla ve göstermeye dayalı olarak geliştirilen anlatı türüne tiyatro denir. Bir edebiyat türü olarak tiyatro, oyuncular tarafından seyircilerin önünde temsil edilmek amacıyla yazılmış veya tasarlanmış eserlere verilen addır. Tiyatro metninin sahne tekniklerine, sahne unsurlarına uygun olarak kaleme alınması gerekir. Aksi takdirde sahnelenmesi güçse eğer esas amacına, yani sahnelenme amacına uymayabilir. Oyuncuların jest ve mimikleri de tabii ki oyuna, yani bu metne, tiyatro metnine birçok şey katacaktır. Bu anlamda oyuncular çoğu vakit bir tiyatro metnini baştan sona ele almakta ve bazen de yönetmenin de tabii ki e, bu anlamdaki yönlendirmeleri aracılığıyla e, tiyatro metninde değişiklikler yapılabilmektedir. İnsana ders vermek, insanı düşündürmek gibi amaçlar güdülebileceği gibi tiyatroda bunun dışında sadece eğlendirmek amacı da güdülebilir. Tiyatro çeşitleri ile ilgili bazı bilgiler verelim şimdi. Tiyatro, geleneksel Türk tiyatrosu ve modern tiyatro olmak üzere ikiye ayrılır Türk Edebiyatı'nda. Geleneksel Türk tiyatrosu denildiğinde Meddah, Karagöz, köy seyirlik oyunu, orta oyunu akla gelmelidir. Bunlar kendi kültürümüzün ortaya çıkarttığı tiyatro türleridir. Bunun dışında modern tiyatro olarak nitelendirdiğimiz tiyatro tarzı batılı tiyatro olarak değerlendirilebilir. Batıdan aldığımız tiyatro türleridir. Komedi, trajedi ve dramdır. Buraya da Shakespeare'in Hamlet adlı oyunundan bir bölüm aktardım. Tiyatro terimleri sözlüğü aktardım arkadaşlar sizin için buraya. Bazı temel e, tiyatro terimlerini e, bilmenizi istediğim için tiyatroya daha fazla belki ısınabilmek adına ve veya tiyatro ile ilgili konuşurken yararlanmanız adına. Aksesuar tiyatro sahnesinde kullanılan eşyalara denir. Aktör erkek tiyatro sanatçısı, aktrist kadın tiyatro sanatçısı. Dekor tiyatroda sahneyi eserin konusuna göre döşeyip hazırlamada kullanılan eşyanın toplu adıdır. O arka plandaki büyükçe malzemedir, görüntüdür diyebiliriz. Jest, oyuncuların gerçekleştirdikleri el kol hareketleridir, ayak hareketleridir. Kostüm, oyuncuların giydikleri, oyuna uygun olarak giydikleri elbiselerdir. Mimik, yüz hareketleridir. Oyuncuların gerçekleştirdikleri duygu ve düşüncelerini aktarmak için gerçekleştirdikleri yüz hareketleridir. Perde, tiyatro eserinde bir perdenin açılmasından kapanmasına kadar geçen bölüm olarak nitelendirilir. Suflör, tiyatroda kuliste durarak oyunculara sözlerini fısıltıyla hatırlatan yardımcı, yani sufle veren kişi olarak nitelendirilebilir. Tirat, sahnede kişilerin birbirlerine karşı söyledikleri uzun soluklu sözler. Kulis, tiyatroda sahnenin arkasında bulunan kısım, sahne arkası. Diyalog da iki kişi arasındaki konuşma olarak nitelendirilebilir. Bir diğer metin türümüz haber yazısı. Gazete, dergi, radyo, televizyon, internet gibi iletişim araçlarıyla topluma sunulmak üzere bir olay ya da bir olgu üzerine edinilen bilginin yazılı metin haline getirilmesine haber metni denir. Haber yazıları muhabir tarafından yazılır. Haber yazısının olmazsa olmaz kuralı beş N bir K'dir. Bu kural ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden, kim sorularına uygun olarak haberin oluşturulmasıdır. Bir haber yazısı tarafsız, açık, akıcı dille yazılmalıdır. Nesnel ve ilgi çekici olmalıdır. Evet, haber yazısı metni de karşımızda örnek olarak yer alıyor. Muhakkak okuyun derim arkadaşlar. İki tane metin aktardım burada okumanız adına. Şimdi bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Burada bazı metin örnekleri aktardım. Bunların hangi metin türlerine örnek olabileceğini sordum. Çok kısa soluklu olarak geçeceğim. Siz zaten bunları okudunuz veya okuyacaksınız veya yapacaksınız. Eğer yapmadıysanız durdurun videoyu derim. Kitaptan bakın, kendiniz bu işi çözün. Ardından videoya devam edin derim evladım. Bu sizin yararınıza olacak bir harekettir. Evet, şimdi birinci metin için arkadaşlar baktığımızda o içe dönük batı şehri Bern mizacıma çok uygundu. Şimdi bunu gördüğüm anda ben ne diyebilirim arkadaşlar? Burada bir Bern şehrinden bahsediyor. Daha çok gezi yazısı havası içerisinde olduğunu görüyoruz değil mi? Gezi yazısı olduğunu söyleyebiliriz. Nedir? Gezi yazısı burada da bize verilmiş eşleştirmemiz adına. Evet, ikinci metnimize baktığımızda tabii ki bu bir öykü, bir romandan da alınmış olabilir. Fakat bize aktarılan metinler arasında bunun olmadığını görüyorum. İhtiyarlar yaşlandıkça geçmişe geri döner, eski günlerini, çocukluklarını daha iyi anımsarlarmış. Bense neredeyse hiç anımsamıyorum çocukluğumu. Çocukluk anılarım kendi hatırladıklarım değil, başkalarının bana anlattıkları.
Anlatılanlar ise öyle ürkütücü, şimdiki kişiliğime öyle aykırı ki çocukluğumu anımsamak işime gelmiyor belki de diye düşünüyorum. Bu konuda konuşulanların, konuşanların en çok kullandıkları sözcük acayip. Ben de kusur görmek istemeyen sevgili nenem bile bana bakar bakar çok acayiptin Mina, çok acayip. İyi ki değiştin derdi. Annem de aynı şeyi söylerdi. Bir tek üvey babam kullanmazdı bu sözcüğü. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu nedir? Hatıra türüne örnek olarak, anı türüne örnek olarak verilebilir. Çünkü geçmişe dönük bir yaklaşım içerisine girdiğini, geçmişini hatırlamaya çalıştığını görüyoruz yazarımızın. Evet, diğer metnimize baktığımızda bir tarih dikkatimizi çekiyor. Bu tarihe bakarak ve hitap etmeyişten kaynaklı olarak, bir hitapla başlama, başlamayışından kaynaklı olarak bunun rahatlıkla bir günlükten alıntılandığını söylemek mümkündür diye düşünüyorum. Günlük, günce diyebilirsiniz. Devam edelim. Kızım Seniha diye başlamış bir hitapla ve devamında kızına, ailesini sormuş vesaire. Bunun da bir mektup örneği olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir başka metin, beşinci metne baktığımızda ise bakır tencere toprağı diye insan dışındaki varlıkların bir sesleniş içerisine girdiğini, konuştuğunu, insan gibi davrandığını görüyoruz. Bunun da bir fable örneği olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Metin türleriyle ilgili olarak söyleyeceklerimiz bunlar. Devamında söz sanatlarından bahsedeceğiz ünitemizin devamında. Bir başka videoda tabii. Önce birkaç soru çözün. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum videonun altına.